Are we safe?
Are we safe? I don't know.
Zamanın çok hızlı aktığı zamanlardayız dostlar. Ne ara Fantastic Dörtlü'yü izlediğimde inceleme videosu yapmak için mikrofonun karşısına oturuyorum ben bile kavrayamadım. Bugün günlerden 23 Temmuz Salı. Ben Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmini ön gösterimde izledim. Şimdi de bu videoda sizlere spoilersız görüşlerimden bahsedeceğim. Ve merak etmeyin, bastıra bastıra söylüyorum, spoiler olmayacak. Gönül rahatlığıyla videoyu baştan sona kadar izleyebilirsiniz. Bu video muhtemelen saat 14-15 civarında falan yayında olacaktır. Ve eğer böyle uyanırsam ve içimden gelirse yine bugün içerisinde saat 5 veya 6 gibi canlı yayın yapmayı falan da planlıyorum. Haberiniz olsun, onu da beklemede kalın. Her neyse dostlar, hazırsanız Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filminin spoilersız inceleme videosu başlasın. Öncelikle eğer gündemi ve videolarımı aktif olarak takip ediyorsanız Fantastik Dörtlü filminin eleştirmenler tarafından çok beğenildiğini bilirsiniz. Eleştirmenler öyle yorumlar yaptılar, öyle şeyler söylediler ki gelmiş geçmiş en iyi Marvel filmi geliyormuş gibi hissettik. Yere göğe sığdıramadılar, inanılmaz övdüler. En son Thunderbolts bu kadar övülmüştü, hatta Thunderbolts Fantastik Dörtlü kadar övülmemişti. Fantastik Dörtlü hakkında neredeyse olumsuz yorum yoktu. Abi bizim beklentiler öyle bir yükseldi ki. Ama sonra bir eleştirmen şunu söyledi. Yorumlar çok olumlu, beklentileriniz yükselecek ama korkmayın, film beklentilerinizi karşılıyor falan dediler. Bizleri uçurdular da uçurdular. Ben de tabii ki de filme bu yüksek beklentiyle beraber girdim. Beklentim sonuna kadar karşılandı demeyi çok isterdim. Ama dostlar maalesef karşımızda övüldüğü kadar güzel bir film yok. Eleştirmenler öyle abartmışlar ki maalesef karşımızda abartıldığı kadar güzel bir film yok. Peşin peşin söylemek istiyorum. Ben Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filmini beğendim. Berbat, iğrenç falan demem. Ama en iyi Marvel filmlerinden bir tanesi, çok iyi olmuş, harikaydı falan da diyemeyeceğim dostlar. Film içerisinde göz ardı edemeyeceğimiz bazı hatalar, kötü bulunan bazı şeyler, hatta eksik olan birçok şey bulunmakta. Ama aynı zamanda beğendiğim ve ulan harika yapmışlar dediğimde çok şey bulunmakta. Yani biraz karışık yorumlar bekliyor sizleri benim tarafımdan. Ama iyi ki, iyi ki ben ön gösterimde izledim, iyi ki bu videoyu çekiyorum. Çünkü sizin yükselen beklentinizi düşürmesi gereken bir insan gerekiyordu. O da ben oluyorum dostlar. Gelin bakalım detaylıca konuşalım Fantastik Dörtlü filmi nasıl olmuş. Ha bir de şu post credit sahnesi mevzusunu spoilersız bir şekilde aradan çıkartmak istiyorum. Dostlar filmden sonra çıkan iki tane sahne var. Birincisi gerçekten inanılmaz harika bir sahne. Bence mutlaka sinemada kalmalısınız. Ancak ikincisi için çok beklemeniz gerekmiyor. İki sahne var, bunlardan bir tanesi çok önemli. Hatta şöyle söyleyeyim, filmi izlediğim bir arkadaşımla beraber neredeyse el ele tutuştuk, yani birbirimize tutunduk ve sahneyi o şekilde elimiz ayağımız titreyerek sonuna kadar izledik. Sonrasında ben bütün salonun eşlik ettiği bir alkış başlattım. Spoiler vermeden söyleyebileceğim en fazla şey bu olur dostlar. Gerisini artık sizler kendiniz sinemaya gittiğiniz zaman görürsünüz. Filmin detayına inecek olursak da önce ben iyi yanlardan başlayacağım. Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filminde normalde orijin tam olarak anlatılmıyor olsa bile karakterlerin orijini çok kısa ve net bir şekilde harika yedirmişler filme. Her ne kadar tam olarak orijini anlatmıyor olsalar bile aslında orijini de anlatıyorlar. Böylece Fantastik Dörtlü'yü bilmeyen insanlar bile Fantastik Dörtlü'nün nasıl kahraman olduğunu öğrenebiliyorlar. Bu yöntem o kadar hoşuma gitti ki keşke Superman filminde de kullanılsaydı dedim. Superman filmi biliyorsunuz baya baya ortadan dalıyor hikayeye ve orijini tamamen yok sayıyor. Keşke orijini tamamen yok saymak yerine bu filmdeki taktiği kullansalarmış. Bu filmdeki taktik benim çok hoşuma gitti.
Bunun dışında zaten Fantastic Dörtlü ekibini biliyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar birçok filmlerini izledik, çizgi filmlerini izledik, çizgi romanlarını okuduk. Ekibe zaten hakimiz. Bu Fantastic Dörtlü ekibi de gayet tatlı, gayet iyi bir aile. Zaten filmin teması aile filmi. Bu yüzden de direkt olarak ben karakterlere, ekibe ve aileye bağlanabildim. En azından onları önemsemeyi, dertlerini dert edinmeyi başarabildim. Benim için de zaten önemli olan şey buydu ya. Bu film beni karakterlere bağlasın, karakterleri önemsetsin de Avengers Doomsday'de başlarına bir şey geldiği zaman üzüleyim falan demiştim. Veya hani önemseyebileyim falan demiştim. En azından film bunu başarıyor arkadaşlar. Sonra filmin görsel efektleri gerçekten çok ama çok güzel. Marvel harbiden ekstra uğraşmış, o çok belli. Uzay sahneleri, Galactus, Silver Surfer her şey çok güzel görünüyor. Özellikle Galactus muazzam görünüyor. Görünüm açısından çizgi roman o kadar sadık ve aynı zamanda o kadar korkutucu ki. Gözüme batan tek ama tek şey bebeğin CGI oldu. Fragmanlarda falan görmüşsünüzdür. Franklin Richards yani bebek karakteri var filmde. Ama maalesef bebeği CGI yapmayı tercih etmişler tıpkı Squid Game'deki gibi. Ve Squid Game'de olduğu gibi bebek burada acayip sırıtmış arkadaşlar. Bebeğin görsel efektleri gerçekten çok kötü. Ama onun dışında her şeyin güzel göründüğünü söyleyebilirim. Harbiden uzun zaman sonra görünen en güzel Marvel filmlerinden bir tanesi geliyor. Başka iyi yönlerden bahsedecek olursak mesela filmin müzikleri. Abi bak, filmin müzikleri o kadar iyi ki. Belki de bazen hiçbir şey olmuyor ekranda. Epik bir şey olmuyor veya heyecanlanacağınız bir şey olmuyor ama müzikler sizi öyle bir heyecanlandırıyor, öyle bir gaza getiriyor ki sahnede bir şey olmazken bile kendinizi heyecanlanırken buluyorsunuz. Müzikler hem çok iyi hem de gerçekten çok iyi kullanmışlar. Galactus göründüğünde çalan müzik, gerici anlarda çalan müzikler, heyecan anında çalan müzikler hepsi ama hepsi tam yerinde ve tam kıvamında kullanılmış. Aynı zamanda müziklerin kendileri de çok güzeller. Fantastic Dörtlü'nün en iyi şeylerinden bir tanesi kesinlikle müzikleri arkadaşlar. Keşke filmde müzikler kadar iyi olabilseydi. Genel olarak iyi bu arada ama eksik olan o kadar çok şey var ki. Müzikler iyi, görsel efektler iyi, karakterler iyi ama maalesef filmde çok bir şey olmuyor diyebilirim. Mesela Galactus. Galactus'u çok daha iyi kullanabilirlermiş, çok daha iyi yansıtabilirlermiş ama maalesef Galactus filmde göründüğü kadar korkunç şeyler yapmıyor. İnanılmaz korkunç görünüyor, çok ürkütücü görünüyor ama ürkütücü şeyler yapmıyor, korkunç şeyler yapmıyor. Çok daha fazlasını yapabilecekken sanki yapmamayı tercih ediyor gibi. Sanki Galactus amacına ulaşmak istemiyormuş gibi davranıyordu film içerisinde. Bunun dışında maalesef filmin aksiyon sahneleri aşırı yetersizdi. Neredeyse filmde aksiyon yoktu diyebilirim. Vardı ama o kadar azdı ki. Abi hani bu bir Fantastic Dörtlü filmi ya. Karakterleri güçlerini kullanırken görmek istiyorsunuz ama göremiyorsunuz. Çünkü karakterlerin aksiyona girdiği o kadar az sahne var ki. Maalesef film diyaloglar üzerinden dönüyor. Fragmanda gördüğümüz sahneler dışında gerçekten filmde aksiyon sahnesi yok. Bak vallahi filmdeki aksiyon tamamen fragmanlardan ibaret. Ve bu o kadar can sıkıcı ki. Ekip kuruyorsunuz ne güzel, bizi onlara bağlıyorsunuz. Galactus geliyor, korkuyoruz falan ama fragmanlar dışında başka bir aksiyon sahnesi göstermiyorsunuz. Neden abi? Niye yani? Aslında bakın Fantastic Dörtlü filmini biraz daha farklı bir kafada izlemek lazım. Sanki bir Marvel filmi değilmiş gibi bakmak lazım. Bu aslında bir aile filmi, aksiyon filmi değil, süper kahraman filmi değil. Ama insanlar buna süper kahraman filmiymiş gibi gidiyorlar. Çünkü özünde bu aslında bir süper kahraman filmi. Ama öyle değilmiş gibi davranıyor. Aksiyon konusu benim gerçekten çok canımı sıktı. Ne Thing'in doğru düzgün birilerinin dövdüğünü görüyoruz, ne Mr. Fantastic'in doğru düzgün güçlerini kullandığını görüyoruz. Bir tek doğru düzgün güçlerini kullanan galiba Sue Storm, bir de arada Johnny Storm kendi güçlerini kullanıyor. Ancak Thing ve Reed Richards'ın bir şey yaptığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu da gerçekten çok can sıkıcı. Bunun dışında filmin eksik hissettirdiği bazı başka noktalar da var. Bazı şeylerde aşırı basite kaçmışlar, bazı şeyleri bayağı düz anlatmışlar, vaat ettiği bazı şeyleri yerine getirmiyor falan. Hani aslında bayağı bir eksiği bulunmakta.
Ama öte yandan da iyi olduğu birçok yan da bulunmakta. İzlerken yine eğlenebiliyorsunuz, karakterlere bağlanıyorsunuz, atmosfer, görsellik her şey çok güzel görünüyor. Oyunculuklar keza aynı şekilde çok iyiler. Maalesef ben bu filmin tıpkı benim yorumlarımda olduğu gibi arada kaldığını söylemek istiyorum dostlar. Çok ama gerçekten çok büyük bir potansiyele sahip ama maalesef potansiyelini yerine getirememiş. Filme biraz daha aksiyon sahnesi eklense, Galactus'un motivasyonu, daha doğrusu yaptığı şeyler biraz daha mantıklı işlense, daha çok şey yapsa filmin değeri bizim gözümüzde daha da artabilirmiş. Fantastik Dörtlü filmini izlerken bu ekibin geç kaldığını da baya baya hissediyorsunuz bu arada. Bizler bu ekibi bu zamanda ilk defa izliyor olmamalıydık. Bu film hatta ekibin bence ikinci filmi olmalıydı. Bundan birkaç yıl önce Fantastik Dörtlü bir vizyona girmeliydi, bu film ikinci olmalıydı. Maalesef film Fantastik Dörtlü ekibinin geç kalmışlığının sıkıntısını da yaşıyor. Ama her ne olursa olsun biliyorsunuz dostlar, Avengers Doomsday'e bağlanan bir film bu. Ve bence gerekli bağlantısını doğru düzgün bir şekilde kurmayı başarmış. Her ne olursa olsun ben filmi genel olarak beğendim. Ekibe bağlanabildim, aileyi sevebildim. Filmde de genel olarak eğlenebildim. Galactus'tan gerçekten çok korktum, ürktüm. Silver Surfer'ın motivasyonu her ne kadar çok iyi işlenmemiş olsa bile beğendim. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Superman bence bundan daha iyiydi. Çok çok daha büyük bir beklentiyle gittim ben. Çok çok daha iyi bir film izlemeyi bekliyordum. Ancak beklediğimin biraz altında bir filmdi. Ona rağmen evrene katkısı gerçekten çok büyük ve bence kesinlikle Marvel hayranları tarafından izlenmesi gereken bir film. Avengers Doomsday'e giden bu yolda film kaçırmamalısınız dostlar, haberiniz olsun. Yani sanki filme dair çok olumsuz konuşmuş gibi hissediyorum ama aslında o kadar da olumsuz hissetmiyorum. Ama şunu söyleyeyim dostlar, etrafımda beğenmeyen çok insan oldu. Ön gösterimden çıktık, herkes işte şöyle kötü, böyle kötü, böyle beğenmedim, şöyle olmuş, böyle olmuş çok dediler. Yani ben belki de onlara nazaran daha fazla beğenmiş bile olabilirim bu kadar olumsuz konuşuyor olmama rağmen. Ama genel olarak eğlenceliydi aslında. Evet, duran bazı anları vardı, sıkıcı bazı anları vardı. Ama müzikle beraber birçok sahneyi kurtarmışlar, bayağı iyi yapmışlar. Görsel efektler, atmosfer falan her şey çok güzel görünmekteydi. Gerçekten çok ama çok daha iyi olabilirmiş. Hatta başyapıt olabilirmiş ama bence bazı fırsatları kaçırmışlar. Şunu da unutmayın dostlar. Bu film biraz Marvel filmlerinin havasından daha farklı bir konuma sahip. O yüzden biraz daha farklı bir kafayla izlemeye çalışın. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Yarınki canlı yayında spoilersız bir şekilde daha fazla konuşuruz. Sizlerle beraber canlı canlı konuşursak daha iyi olur bence. Tekrar söylüyorum, yarınki canlı yayında da spoiler olmayacak, merak etmeyin. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.